Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Vodafone'da fatura nasıl düşürülür sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Eğer Vodafone'da faturanız sürekli yüksek geliyorsa e, tarife değişikliği yapılabilir ve kendinize uygun e, istediğiniz tarifeye geçebilirsiniz. Bunun için online servis servisten ya da Vodafone yanımdaki e, tarife ve paketlerim altında bulunan tarife değişikliği menüsünden tarifenizi değiştirebilir. Aşım yapıyorsanız biraz daha üst tarifeye geçip birazcık e, normal tarifenizden fazla verip ama fazla fatura ödemeyerek, aşım yapmayarak faturanızı normal seviyeye getirebilirsiniz. Onun dışında faturanızın hep yüksek geldiğini düşünüyorsanız, bir sorun olduğunu düşünüyorsanız beş yüz kırk iki Vodafone müşteri hizmetlerini arayabilir, fatura detaylarınıza erişim sağlayabilir, fazlalık varsa iptal ettirebilirsiniz. Dediğimiz gibi sürekli aşım yapıyorsanız faturanız aslında yüksek gelir ya da faturanız normalde yüksek bir tarifeden ödüyorsanız dediğimiz gibi beş yüz kırk iki Vodafone müşteri hizmetlerini arayın. Hattınızı e, faturasına çevirmek istediğinizi belirttiğinizde e, onlar sizin mevcut tarifiniz üzerinden güzel bir indirim yapacaklardır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.